Ne işin var senin burada ya?
Kolay gelsin. Merhaba.
Selim Bey yine neden geldiniz?
Nasılsınız Mukaddes teyzeciğim, iyi misiniz?
İyiyim yavrum, hoş geldin Selim Bey oğlum.
Hoş bulduk, hoş bulduk da cennete bakılırsa pek hoş gelmedim herhalde.
Ay, olur mu öyle şey canım? Hoş geldin desene kızım.
E, babaanneciğim bir anda görünce şaşırdım. Hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk. Bir sürpriz yapmak istedim ama.
İyi yapmışsın. Gel otur yavrum, gel. Cennet!
Geldim Suna abla.
Cennet! Selim Bey oğlumun balığı nerede kaldı?
Hazırlıyorum babaanne.
Ben bir yardım edeyim.
Selim Bey balığınız hazırlanıyor.
Balıklar olur. Balıklar önemli değil. Sen şimdi başından savmadan canını sıkan şeyin ne olduğunu bana söyleyeceksin.
Neden ısrar ediyorsunuz?
İnanmıyorum çünkü. Bir şey var belli. Hayır, bana karşı tavırların değişti. Doğal olarak bunun sebebini merak ediyorum.
Çalışıyorum ben şu an Selim Bey. Der misiniz?
İyi tamam. Ben de yardım ederim o zaman.
Gerek yok sizin yardımınıza ama.
Ver şunu bana, çekil.
Selim Bey siz anlamazsınız balık kızartmaktan, lütfen hadi.
Anlarım ben balık kızartmaktan, sen merak etme. Çekil ver şunu bana ya.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ya yakacaksın zaten, bunları çevirmek lazım.
Selim tamam. Ya Selim Bey bir saniye ama yani.
Çok yorucu. Cennet bir dakika.
Aa yandım. Of, of, çok kötü yandım abi.
Hadi.
Ya ben şimdi sabah balığa nasıl çıkacağım?
Aman oğlum.
Ömerciğim sen merak etme. Söz ben yarın sabah sana yardım edeceğim. Öyle şu elini halledelim bir.
Sağ ol Cennet.
Bir eczane bulalım hadi.
Evet Selim oğlum, hadi hemen götürelim Ömer'i.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Beğendiniz mi yaptığınızı? Ben demiştim size siz anlamazsınız balık kızartmaktan diye.
Sen elini soktun, sen karıştırdın orayı.
Cennet.
Melisa ne işin var burada? Ne istiyorsun?
Hayallerini yıkmak.
Melisa ne söyleyeceksen söyle de git.
Sen gerçekten inanıyor musun? Selim'in senin gibi bir kızla birlikte olabileceğine gerçekten inanıyor musun?
Benim Selim Bey'le hiçbir alakam yok.
Öyle mi? Ne işi vardı o zaman Selim'in burada? Üstelik bayağı da samimiydiniz.
Biz samimi falan değildik. Sen o şekilde yorumlamışsın.
Ben ne gördüğümü çok iyi biliyorum. Yalnız iyi taktik geliştirmişsin. İstemiyormuş gibi yapıp peşinden koşturmalar. Farklı kız ayakları. Nereden öğrendin sen bunları? Hı? Zengin adam tavlama taktiklerinden mi?
Ne diyorsun sen be? Abla. Benimle bu şekilde konuşamazsın. Hemen özür dile.
Tabii ki dilemeyeceğim. Sevdiğim adamı elimden almaya çalışan ucuz bir kadından asla özür dilemem ben.
Git buradan. Git buradan. Bir daha da sakın ama sakın benim karşıma çıkma.
Sen de bir daha sakın ama sakın Selim'in etrafında dolanma. İnan bana çok kötü olur senin için.
Ömerciğim keşke çıkmasaydık bugün balığa. Elin acıyacak.
Abartma abla, büyütülecek bir şey yok.
Selim Bey'in yaptığına bak.
Kızma Selim abiye de, kazayla oldu.
Kolay gelsin. Nasıl oldu kardeşimlik? Daha iyi misin?
<laughs> Dünkü kadar değil, geçti de değil.
Selim Bey bu saate nasıl oldun demeye gelmediniz herhalde.
Yok hayır. Yardım etmeye geldim.
Teşekkür ederiz ama sizin yardımınıza ihtiyacımız yok.
Ama ben sana değil Ömer'e yardım etmeye geldim zaten. Hem çocuğun elini yaktım. Bir yardımım dokunur. Ömer herhalde sen de ablan gibi inat etmezsin. Beraber çıkarız balığa.
Yani olur bence abi, hem de süper olur. Hep beraber çıkarız.
İyi güzel. Sen cennet gibi inat etmeyeceksin yani.
Çıkalım bence.
İyi tamam.
Hadi.
Melisacığım, misafirlerimiz geldi. Hadi çabuk ol.
Ne? Geldiler mi? Ne yapacağız anne?
Ne demek ne yapacağız kızım? Çıkıp güzelce anlatacaksın işte.
Anne ben ben çok heyecanlıyım. Ben yapamayacağım herhalde. Çok korkuyorum.
Dinle beni. Heyecanlanacak bir şey yok, tamam mı? Bu senin için çok büyük bir deneyim. Ben sana güveniyorum. Ve üstesinden geleceğine de eminim.
Ha keşke ben de senin kadar güvensem kendime.
Aa, tabii ki de güveneceksin. Sen benim kızımsın. Soyer ailesinin gururusun. Şimdi oraya çık ve geleceğin en güçlü mimarının kim olduğunu göster onlara. Tamam, hadi toparlan.
Mahir nerede?
Toplantısı varmış. Bir saat önce çıktı.
Hala gelmedi mi?
Yok, gelmedi.
İyi o zaman. Biz de başımızın çaresine bakacağız o halde. Hadi geç otur.
Hoş geldiniz.
Ee, sunumu Melisa Hanım yapacak.
الكلام لأختنا ميليسا.
Hazırsan başlayabiliriz.
Tabii ki. Öncelikle bu projede sizlerle çalıştığım için çok mutluyum. Ve ilk defa bu yükseklikte bir gökdelen inşa ettiğimiz için ayrıca heyecanlıyım.
مع بعضنا نشتغل في البروجة كثير مزبوط كويس.
Size biraz teknik detaylardan bahsetmek istiyorum. Bu yükseklikte bir binayı rüzgardan korumak için tam ortasına altı yüz altmış ton ağırlığında bir küre yerleştiriyoruz.
هذا المحافظة البناء والهواء ستمئة وستين طن الكرة.
هذا ستة مليون ستة طن الكرة أن الهدى في حب الحديد الحركة ممكن حب الحدة.
Bu altı yüz altmış tonluk küreyi sabitleyebileceğimiz çelik halatlarla bağlanabilecek mi?
Ee, Yani...
Kusura bakmayın geciktim. Malum İstanbul trafiği.
Cennet bizim bu projede rüzgar sorununu çözen arkadaşımız. Sunumu o yapacak.
هذا بعدها اخت الجنة بتحل الشغل.
هذا هذا.
Melisa'cığım teşekkürler sana. Cennet devam edebilirsin.
Ee, aslında projenin basit bir çözüm prensibi var. Binanın merkezine ağırlık koyarak binayı dengede tutmak. Şöyle resimde de gördüğünüz üzere binanın üst katlarının arasına altı yüz altmış ton ağırlığında çelik bir küre koyacağız. Ve bina rüzgardan salındıkça küre tam tersi yönde sarkaç gibi salınacak.
فالبناية العالية ستمية وستين كرة بيضبطها.
Ah.
Nasıl oldun Mukaddes abla?
Eh.
Ha? Daha iyice misin?
Başım hala ağrıyor ama.
E kolay mı? Şeytan görmüş gibi oldun. Cennet nerede?
İş bakmaya gitti ama sonra aceleyle geri dönüp üstünü başını değiştirdi.
Niye?
Kendini göstermesi için daha şık olması lazımmış. Ay, çok uğraşıyor yavrum.
Ay yavrum, Allah gönlüne göre versin.
Otur. Amin.
Mukaddes abla. Peki şimdi ne olacak? Ya Cennet o kadının annesi olduğunu öğrenirse kahrolur vallahi.
Öğrenmeyecek. Niçin öğrensin canım? Sakın sen ağzından bir şey kaçırma.
Ben ne kaçıracağım canım? Ben ne kaçıracağım? Ama ya gelip Cavidan Cennet'e bir şey derse?
Diyemez. Cennet bir daha o işe dönmeyeceğine göre o soysuzla da karşılaşmayacak.
Aa,
E, bu projenin çözüm aşamasında daha önce hiç denenmemiş bir şey denedim. Ve işe yarayacağını düşünüyorum.
Anlaşma şartlarını en kısa sürede hazırlayıp imza aşamasına geçebiliriz o zaman.
O halde hayırlı olsun.
Cennet. Geldiğin için teşekkür ederim. Doğru karar verdin.
Başladığım işi yarım bırakmak istemedim. Ama benden bu kadar Selim Bey.
Projeni merak etmiyor musun nasıl başlayacak?
Ne diyorum? Ama artık haberlerden takip ederim.
Bir şey söylemeyecek misiniz?
Cennet! Müsaade istemeden nereye gidiyorsun?
Ee, Rıza Bey, ben...
Hiçbir yere gidemezsin. Bırakmıyoruz seni. Değil mi Arzu?
Arkadaşlar, ben Dubai'li dostlarımızı önce bir etrafı gezdireceğim. Ondan sonra otellerine bırakacağım. Akşama kimse program yapmasın, kutlama yapacağız. Sen de iyi iş çıkardın.
Rıza Bey, ilginiz için çok teşekkür ederim. Fakat ben size verdiğim sözü tutmak için gelmiştim.
Hmm.
Ben daha fazla bu şirkette çalışamayacağım.
Peki neden gitmek istiyorsun? Bir sorun mu var?
Yok. Bir sorunum yok. Başka bir iş buldum. Daha önce başvurduğum bir yerden haber geldi de.
Hmm. Eğer sorun ekonomikse bunu halledebiliriz. Ama bu hayır cevabını kabul etmiyorum.
Ama...
Aması maması yok. Şimdi nereye istiyorsan git, gidebilirsin. Ama yarın sabah işinin başında ol, tamam mı? Selim, cenneti gideceği yere kadar bırak. Oradan geçersin eve, oldu mu?
Tamam.
E, gerek yok aslında, ben kendim gidebilirim.
Selim, sen Orhan'la kal istersen. Cennet'i ben bırakırım. Hem bundan sonra beraber çalışacağımıza göre biraz konuşmuş oluruz.
Tamam. Yarın görüşürüz.
Hadi gel.